Geçiremedi. Getir içeriye bağlayın, bağlayın, bağlayın. Bağlayın, bağlayın, içeriye bağlayın. İçeriye bağlayın abi. Bağlayın şuraya bir yere bağlayın.
Oh be! Çek! Son kez! Vah!
Telefon.
Seni çekme.
Seda, İzzet abiye bak kızım, getirin.
Gelir ya.
Aynen. Bir yemek orada da iki.
Evet, bu sene dördüncüsünü e, geleneksel olarak artık düzenlediğimiz, sportif anlamda yakaladığımız mavi yüzgeç orkinosumuzu Denizli'deki sevdiğimiz eş, dost, e, arkadaşlarımızla paylaştığımız bir yemek organizasyonu yaptık. E, bunun için geçen hafta sportif balık avcılığı amacıyla e, arkadaşlarımızla Çeşme açıklarında denize açıldık. Yakaladığımız mavi yüzgeç orkinosumuz iki yüz kilo geldi ve e, iki yüz kırk beş santim uzunluğuna sahip. E, bu balığı yakalayabilmek için önce açıklarda sardalya balığını aradık. Önce sardalya balığını bulduk. Sonra o sürüyle beslenen e, orkinosları bulduk. Ve e, takibinde doksan dakikalık bir sportif mücadelemiz oluştu. E, sonunda kazanan biz ve e, denizimizdeki sevdiğimiz arkadaşlarımız oldu bu lezzeti tatacak olan. Kendi frigofirik araçlarımızla, e, buzlu çantalarımızla denize transferini gerçekleştirip bizzat kendim e, son aşamasına kadar parçalamasını kendim yapıyorum. Çünkü bu işin e, güzel ve diğer taraftan değerli olan kısmı da son noktasına kadar kendimizin olması.